Ne var? Ne istiyorsun?
Ya ben senden ne isteyebilirim ki Defne bacım? Tabii ki Elif'i.
Sen o şansını kaybettin. Ufacık bir işi bile beceremedin. Az kalsın elini yüzüne bulaştırıyordun.
Ya amma çok konuştum be Defne bacı be. Az sus dinlemeyi öğren.
Neyini dinleyeceğim senin? Ne istiyorsun?
Elif'i. Nerede olduğunu söyleyeceğim bana.
Niye söyleyecekmişim?
E çünkü mecbursun.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yani öyle de denilebilir. Bak, bende sana ait bir şey var. Anladın? Sen bana Elif'i ver, ben de sana ait olanı.
Benim sende neyim olabilir ki?
Görürsün Defne bacım, görürsün.
Yüzüme kapattı geri zekalı.
Kim o?
Elif, benim annem. Kızım.
Anne. Canım.
Canım kızım.
Bana bir daha kızım demeyeceksin diye o kadar korktum ki.
Güzel kızım benim. Bir daha ne olursa olsun hiç ayrılmayacağız.
Annem, Nazlım, canım. Canım benim, canlarım. Hadi içeri geçin, kalmayın ayakta. Hadi. Kerem Bey, çok teşekkür ederim. Dünyaları verdiniz bana, çok sağ olun.
Önemli değil. Sen geç içeri, bekletme. Ben bahçedeyim.
Gene mi geldin lan sen?
Vay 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 vay. Ben hep Allah'ıma yalvardım Elif'im diye. O da bana yanında seni verdi eşantiyon olarak. Bak Allah'ın işine. Bak. Lan tıfıl! Bundan sonra boyundan büyük işe kalkışmazsın tıfıl.
Gel anneciğim otur. Sıcak bir şey içer misin?
Elif!
Hayır bir tane.
Elif çık dışarı!
Abla açma ne olur.
Maksut!
Kerem Bey. Kerem Bey.
Elif dur. Dur lütfen gitme.
Anne bırak. Bir şey yapacak ona.
Elif!
Uzak dur onlardan! Senin derdin benimle. Bırak onları gitsinler.
Lan benim seninle ne derdim olacak tıfıl?
O bebek benden.
Ne? Maksut! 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 Yalan söylüyor onun değil. İndir o silahı, yapma. Yapma. Maksut!
Vur lan yiyorsa.
Seni öldürürüm bak. Dinime, imanıma seni öldürürüm.
Hadi vursana lan. O yürek var mı lan sende? Ha? İster inan, ister inanma. O bebek benim bebeğim. Vur ulan hadi vursana. Vur!
Kerem ambulans çağır, bak böyle. Ambulans arayın biriniz çabuk!
Canım oğlum, kar altında uyuyan tohum gibisin. Toprağın koynunda sıcak, yumuşak, korunaklı. Bahar gelip sen baş verdiğinde sakın insanların çirkinliğini görüp hayattan vazgeçme. İnadına diren. Annenin sesine kulak ver. Minik ışığım diyor sana. Ben yanında olmasam bile o seni korur, kollar. Onun gülüşüyle bütün kötülükler senden uzaklaşır. Çok istedim seni. Bunu da hiç unutma. Beni unutma oğlum. Sakın unutma.
Anne! Anne yardım et! Aç gözlerini, aç gözlerini! Kahraman aç gözlerini! Aç gözlerini! Kahraman aç gözlerini! Aç gözlerini, aç gözlerini kahraman! Kahraman!